Üzerinde söz isteyen Bingöl Milletvekili Sayın Erdal Aydemir. Buyurunuz Sayın Aydemir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce yaklaşık bir ay önce muhalefet kulisi çalışanımız, çok sevdiğim emektar Sezgin Okur geçirmiş olduğu kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Kendisine Allah'tan rahmet, öncelikle ailesine ve mesai arkadaşlarına sabırlar diliyorum. Arkadaşlar, 4 Ekim akşamı gece saat 10.30'da Bingöl ili Karlıova ilçemizin binası kurşunlandı. Gece saat 10.30'da arkadaşlar. Bakın, bu kurşunlama işini yapan kişi Karlıova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde memur olarak çalışmakta. Bu vakadan sonra gözaltına alındı. Suçunu ikrar etti. Bu bir günlük gözaltından sonra da serbest bırakıldı. Şimdi genel kurulda özellikle AKP ve MHP gruplarına bir anlık empati kurun diyorum. Böyle bir saldırı Karlıova, Kanireş AKP ilçe binasına yapılmış olsaydı bu kişinin akıbeti ne olurdu? En başta bu kişi memuriyetten derhal ivedi bir şekilde açığa alınırdı. Daha sonra tutuklanırdı. Tutuklanma sonucunda mutlaka ve mutlaka bir hapis cezasıyla cezalandırılırdı ve memuriyetine de son verilirdi. Ama gelin görün ki bu kişiye bu işi organize bir şekilde yaptıran güçler her kimse bu kişinin arkasında, bu kişiyi korudular ve bu kişi halen Karlıova Milli Eğitim Müdürlüğü'nde memuriyet görevini ifa ediyor. Takdiri Sayın Genel Kurul'un adalet duygularına bırakıyorum. Ve buradan özellikle <clears throat> Kanireş ilçemizi ziyaret ettiğimizde bana aynen şunu söylediler. Dediler ki, Sayın Vekilim, meclise gittiğiniz zaman mutlaka bizim bu duygularımızı, düşüncelerimizi yüksek sesle ifade edin. Ben de buradan Gelle Kanireş'e vi hemuyen silav dikim diyorum. Kanireş halkını meclis kürsüsünden selamlıyorum.
Evet arkadaşlar, bir diğer konu 14 Haziran 2020'de Yedisu Karlıova'da bir deprem meydana geldi. Depremde de özellikle Yedisu'da bulunan Elmalı ve Dinarbey köyleri başta olmak üzere çok ciddi bir zayiat yaşandı. Burada yaşayan köylülerimiz özellikle konutlarını ve hayvan barınakları olarak kullanmış oldukları mülklerini maalesef ağır hasarlı bir şekilde tespiti yapıldı ve depremin akabinde bölgeyi ziyaret eden başta İçişleri Bakanı, Çevre Bakanı ve ilgililer bir yıl içerisinde depremzadelerin evleri ve hayvan barınaklarının yapılıp kendilerine teslim edileceği söylendi. Aradan tam 2 yıl geçmesine rağmen ağır hasarlı evlerin ve hayvan barınaklarının yıkım ihalesi yapıldığı için yine bir yandaş firmayı zenginleştirme saikiyle hareket edildiği için bakın şu fotoğrafta AKP grubu hepinizin annesi, ninesi var. Bu hasi adı belli. Elmalı, Yedisu Elmalı köyünde yaşıyor. Çok ileri derecede Alzheimer hastası. Bu kadına bir günlük müsaade verilmedi. Evi, bakın evi kolluk tarafından üzerine başına yıkıldı. Elleri kelepçeli bir şekilde evinden çıkartıldı. İşte AKP hükümeti. İşte siz busunuz. Siz busunuz. Siz gücünüzü Alzheimer hastası 75 yaşındaki kadınlar üzerinde pratiğe geçiriyorsunuz. Bir başka husus da tabii Leyla Güven arkadaşımız. Leyla Güven arkadaşımız başta bir kadın,
Buyurunuz.
bir Kürt siyasetçi. Hakkari halkının %77 oyuyla seçilmiş ve halk iradesi arkasında olan bir Kürt siyasetçi. Leyla Güven'den AKP iktidarı intikam almak için seri bir şekilde her zaman yaptığı gibi yargıyı bir intikam aracı haline getirdi. Bakın Leyla Güven hakkında kaç tane ceza verilmiş? 6 yıl 3 ay örgüt üyeliğinden. Bunun infazı yapılmış. 22 yıl 3 ay şu an tutuklu olduğu dosya. 5 yıl ayrıca verilen bir ceza mahkemece, Yargıtayca bozulmuş ve yine 11 yıl 7 ay 3 konuşmadan dolayı kendisine ceza verilmiş. Toplam 45 yıl 3 ay. Bununla da kendinizde bir empati kurun.
Buyurunuz.
Bakın, yarın öbürsü gün 7 ay sonra, 8 ay sonra bu sıralarda büyük bir ihtimalle muhalefet sıralarında oturacaksınız. Bir empati kurun, bir empati kurun. Siz de çeşitli örnek mesela 16 yıl boyunca Asya Banka Genel Müdürlük yapmış birisini götürüp de Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı yaptınız. Değil mi? Bunu yapan kişi kimse terör örgütüne yardım, yataklık ve destek verme iddiasıyla yargılanıp örgüt üyeliğinden ceza alabilir. Bugün yaptıklarınız yarın sizin karşınıza çıkacaktır. Bundan dolayı hukukun ve hakikatin egemen olduğu bir Türkiye toplumu dileğiyle tüm meclisi selamlıyorum.